Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Slender Man oynuyoruz. Yeni bir seri değil arkadaşlar. İlk bakış bir oyun. Oyun adı normal Slender Man. Furkan arkadaşımız çok istiyordu korku oyunu. Korku oyunu çek, korku oyunu çek, korku oyunu çek, korku oyunu çek diye en sonunda al sana Slenderman'i çekiyorum. Keyifle izle ve videoma like atmayı unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bu videoyu da paylaşın arkadaşlar. Likelayın ve kanalıma abone olun. Tekrardan söyleyeyim, 14 abonede yüzümü göstereceğim. Yani şu an 11 aboneyiz. 14 abone olunca yüzümü göstereceğim. Hemen new game diyelim. Bu sabah olan kapalı, akşam olanla ilk bir hard'da değil de EAC'de oynayalım. Ya ilk bir kolayda oynayalım. Yani kolay olsun bizim için. Yani burada diyor ki 8 tane not alırsan kağıt kazanacaksın. Şu an çok korkuyorum. Slender Man ah, Slender Man ah. Takipçiler peşimi bırakmıyor Slender Man çek diye, korku oyunu çek diye. Ben de seni oynayayım dedim. Slender Man adam mı oldun lan? Ha? Uzun boyunla niye artistik çekiyorsun oğlum? Bizim de boyumuz var low. Nerede la bu? Adam mı oldun lan? Ha? Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Neredesin lan? Bizim de boyumuz var oğlum. Adam mı oldun lan? Evet görüyorum. Görüyorum. Oha o kim lan? Bakın bakın şöyle durun bir şunu kapatalım. Kapatalım şunu bir. Bir de arkadaşlar bu video o kadar çok uzun yani bu video o kadar uzun olabilir de. <clears throat> O kadar uzun olmayabilir. Yani biliyorsunuz o kağıtları toplayacağız. Hem de 8 tane toplayacağız. Başımız belada. Slender Man oyunu veya Five Nights at Freddy's oyunu istiyordunuz. Ben de Slender Man çekeyim dedim. Neden Slender Man çekiyorum? Çünkü Five Nights at Freddy's 2 ve Five Nights at Freddy's 3'ü çekmiştim. Yorumlarda arkadaşlar şeyi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hangi oyunları çekeyim? Hunger Games'te zaten Survival moda başladık. Ama Survival modu ikinci bölümde bitirebilirim. Çünkü o başımıza birazcık bela olmasın. Çünkü Hunger Games uzun olacak çünkü. Yani ne diyeyim? Allah seni alsın Slender Man. <coughs> <coughs> Allah seni alsın Slenderman. Allah seni alsın götürsün. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Beyler sesi de açayım, birazcık korkalım. Sesi de açayım. Heh. Allah korkuyorum. Lan yardım edin. Allah seni alsın. Lan o Allah seni alsın. Sesi de açtık ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bu oyunun yapımcısı kim? Çok korkunç yapmış. Dur bir kapatak. Dur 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 dur. Neredesin oğlum? Aha beyler orada bir şey görüyorum. Ne la o? Oha o ne? Aha ne iş? Aa bir tane kağıt buldum. Aldım. Ne diyor? Slenderman'i çizmiş. No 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 demiş. Hayır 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 adamım. Adamım hayır adamım. Bunu demek istiyor bize burada. Hop niş. Biz buna binemiyor muyuz? Kimse var mı la bunun içinde? Boş ver oğlum, biz gidek. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Beyler çok tırsıyorum. Çok korkuyorum love, yardım edin love. La o kim? Oha o kim? Dur dur. Oha la orada biri mi var? Hop niş. Lan dur oğlum, taklaya geleceğiz ya, oraya gitme. Oğlum öleceğiz love. Işığı kapatayım da Slenderman beni görmesin. Nerede la? Neredesin love? Beyler var ya şu an çok korku dakikalar yaşıyoruz. Slenderman nerede ki? Ha anne anne. <laughs> Tekrara bakın beyler. Anne anne. Lan oğlum orada orada. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Dur dur. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Dur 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 dur. Beyler yanına gideceğim. Yanına gideceğim. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Allah seni alsın. Anne. Allah seni alsın. Beyler geri geri yanına gidelim. Aha kayboldu. Aa, aa, aa.
Ha! Allah seni alsın. Allah'ıma korktum. Allah'ıma korktum. Reklama bakın, reklama bakın. Ben böyle bir reklam gördüm. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Main de sesi de kıs. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Kalbim duracak. Allah seni alsın. Bu oyun yapımcısı kim lav? <laughs> Ölüyorum. Allah seni alsın Slenderman. Bizim de boyumuz var lav. <laughs> Ah, arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Herif ne çıktı ya? Allah seni alsın. Beyler ben bu oyuna devam edeceğim. Ben bu oyunu geçeceğim. Çok kararlıyım. PewDiePie'da nasıl geçtim o bölümü? 8 tane not kağıt bulup bunu da geçeceğim. Bu arada bir gelecek arkadaşlar Slenderman. Bizim de boyumuz var low. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Manyak tırstık. Furkan arkadaşımız çok korku oyunu istiyordu. Al sana korku oyunu. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.